Hep kalbimizin günlüğüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bugünkü enerjiler nasılmış? Sen ne durumdaymışsın? O ne durumdaymış? En derin duyguları nelermiş? Ne yapmayı planlıyormuş? Ruhun sana ne söylemek istiyormuş? Ee, bugün bırakman gene gereken enerji neymiş? İlişkinin temel problemi neymiş? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi ben niyetimi yapıyorum burada çok uzatmamak için. E, niyetim bizleri köleleştiren, e, özgürleşmemize engel olan, kalbimizde ağır e, yaralar oluşturan o toksik duygu, düşünce ne varsa e, bizi sıkıntıya sokan ve e, gözümüzün görmesine, gerçekleri görmemize engel olan tütsünün dumanı ekrana geliyormuş. Bunlardan hepsinden özgürleşmemiz için, yaralarımızın şifalanması için ve sizlere ilahi kanala bağlanarak neye ihtiyacınız varsa bu aydınlanma, farkındalık ve şifa için tüm bu enerjilerin alanımıza dahil olan arkadaşlarıma tabii ki özgür irade, evrensel ve ilahi yasalara en ahlaki ve etik şekilde sizlerin de izni ve onayıyla, rızasıyla bunu kabul eden arkadaşlarım her zaman söylediğim gibi videonun altına yorumlara beyaz kalp bırakabilirsiniz. Bunlara niyet ederek videoma başlıyorum arkadaşlar. Niyetim farkındalık, bilinç kazanmak. Yani sevginin ilahi tanımında hep birlikte o şuura yükselip sağlıklı ilişkiler kurabilmek. Bu anlamda sizlere e, ne biliyorsam, Rabbim bana ne nasip etmişse paylaşmaya niyet ettim. Belki haddim değil. <laughs> E, ama ben yine de böyle bir niyetle yola çıktım. Hepimize katkı olması niyetiyle, maddi manevi bereket e, kapılarının açılması niyetiyle, gönlümüzde e, ne muradımız varsa bunların gerçekleşmesi niyetiyle sevgi ve birlikte bütünleşelim. Bakalım. Öncelikle dediğim gibi e, tarot bir bilinçaltı okuması olduğu için canım benim hatırlatmasını da yapıyorum. Önce sen ne durumdasın diye bakacağım. Çünkü bizim bilinçaltımız karanlık boyutumuz oluyor ve orayı bilemeyebiliyoruz. Hmm, sende bir üzüntü, pişmanlık, keder, mutsuzluk, huzursuzluk enerjisi görüyorum. Bugünün enerjisinde canım benim. <coughs> Hem de bayağı derin. Seni bayağı derin sıkıntılı gördüm. İyileşmek istiyorsun, iyileşmeye çalışıyorsun. Artık bu durumundan çıkmak istiyorsun. Belki konuşulmamış şeyler, bilinmeyen şeyler, gizli saklı kalmış şeyler ya da konuşmak isteyip konuşamadıkları veyahut konuştuklarından dolayı belki aranızda bir şey oldu. Bakalım ne olmuş aranızda? Sen bir üçüncü kişiden endişe ediyorsun.
Ya üçüncü kişi var e, bu ilişki dinamiğinde. Dediğim gibi bu illa ihanet olmak zorunda değil canım benim. Üçüncü kişilerden dolayı senin canının çok sıkkın olduğunu görüyorum. Enerjin çok, iki gündür böyle çıkıyor ya. Bir üçüncü kişi enerjisi çıkıyor. Ama dediğim gibi hani bu ihanet olmak zorunda değil canım kardeşim. Belki şeydir. Hani aile, arkadaş, çevre, çevreden birisi de olabilir. Bu durum seni gerçekten çok yıpratmış. Artık sen bu durumdan e, toparlanıp çıkıp iyileşmek istiyorsun. Yani canına tak demiş. Ama şükürler olsun ki bu sürecin de sonuna geliyorsun. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir enerji alanımıza dahil oluyorsa iyi ya da kötü, onun muhakkak bizim ruhsal tekamülümüzde bir hikmeti, amacı oluyor. Bu amacı doğru görebilmek, okuyabilmek, kalbimizi temiz tutabilmek, Yaradan'la bir tutabilmek çok önemli. Bunların hepsi geçici süreçler canlarım benim. Burada seni sıkıntılı gördüm ruh arkadaşım. Bugünün enerjisinde. Dediğim gibi kolektif bir açılım hepinize uymayabilir. Ama şükürler olsun buradan bir iyileşme, toparlanma sürecine doğru da geçiş yapıyorsun. Artık bu süreç e, vadesini doldurmuş diyebilirim. E, senin de buradan öğrenmen gereken, bu acıdan öğrenmen gereken şeyler var canım benim. Yani burada ne var? E, eğer ki bir ihanet durumu söz konusuysa kendine yaptığın ihaneti, kendine karşı dürüst olmadığın, kendinde bastırdığın, e, o içinde sakladığın, özgürleşmen gereken yanlış duygu inançların artık her neyse. E, şimdi ihanet nasıl oluyor? Dediğim, daha önce de açıklamıştım videolarda arkadaşlarım. Biz kendimize e, kandırdığımızda, kendimizi kandırmayı seçtiğimizde, bir ilişkinin içinde gerçekten kendimiz olamadığımızda, maske taktığımızda, kendimize ve e, partnerimize ya da muhatap olduğumuz kişiye ve bunu ısrarla sürdürmeyi seçtiğimizde, kendimizi görmezden geldiğimizde, kendimizi ikinci plana, ikinci plana attığımızda bu ihanet olayı e, istisnasız ve kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşiyor. Çünkü sistem sana diyor ki, e, sistem çünkü kişinin özellikle kendisiyle ilişkisine e, odaklanır. Seni orada kendini buldurmaya çalışır. O yüzden kendinle olan ilişkinde kendine karşı yaptığın ne kadar yanlışın varsa bunları sana bir başkasıyla yaşatarak fark ettirmeye çalışır. O yüzden burada buna dikkat etmen gerekiyor. E, duygusal olarak bu yaşadığın deneyimler seni bir olgunluğa da ulaştırıyor diyebilirim. Ama şöyle, e, tam dengeyi yakalayamıyorsun. İniş çıkışların oluyor. Burada negatif kartların gelmesinden dolayı söylüyorum. Bu kartın anlamı da biraz negatife yöneliyor. Yani sen e, duygusal anlamda belli bir olgunluğa, belli bir seviyeye ulaşmışsın. Ancak henüz bu konuda tam dengeye gelememişsin. İniş çıkışların var. Özellikle fazla verici. E, şöyle, bunun e, ayarsızlığı nerede oluyor? Pa, e, eksiye düştüğün zaman, e, kendinden verdiğin zaman, yani bunun negatif tarafı bir bencillik, sadece kendi çıkarını düşünmek. İki, e, duman çok geliyor galiba. Şunu bir şey yapacağım. Değiştirmeyi deneyeceğim. Tütsünün dumanı arkadaşlar.
E, bu e, duygusal e, dengeyi bulamamak, aa daha çok geldi. Hadi gelsin bakalım. Ya da söndüreyim ya, sizi rahatsız etsin istemiyorum. Ekranda da farklı şekilde algılansın istemiyorum. Şimdi duygusal zafiyet e, ya aşırı bencillikle açığa çıkar, sağlıksız bir egoyla, ya da e, yine aynı şekilde e, karşı tarafa çok verirsin. Ya kendini yok sayarsın ya karşı tarafı yüceltirsin. Yani dengesizlik burada çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor ki bu ilişki dinamiğinde de böyle bir <coughs> durum, duygu durumu açığa çıkmış. Artık toparlanmak istiyorsun ve önüne bakmak istiyorsun. Ee, buradan şöyle bir şey de çıktı, enerji de çıktı. Sen artık ilişkiyi bir tarafa bırakıp e, artık kendini iyileştirip kendi yoluna, yoluna önüne bakıp hatta kariyerinle ilgili e, hedefler belirlemişsin. Güzel, e, bu güzel bir iyileşme yöntemi. Ancak şunu da söylemem gerekiyor canım benim. Kendini yok sayma, duygularını gör, onlarla yüzleş. Hiçbir duygu yaşanmadan geçmiyor. Duygunu anla. Duygun sana ne anlatıyor? Sana ne, neyi fark ettirmeye çalışıyor? Yani bunları da yaşamadan e, geçmiyor canlarım benim. Ne oluyor? Toksik bir duygu olarak e, kronikleşen bir e, hastalığa dönüşebilecek şekilde e, bastırdığımız zaman içimizde kalıyor ve belki bu ilişkinde ilişkiyi bırakıp e, önüne bakıp e, aştığını zannedebilirsin ama eğer ki sen o toksik duygularını, düşüncelerini, inançlarını görüp anlayıp onlardan özgürleşmezsen bir sonraki ilişkinde ya da farklı bir şekilde yine kısır döngüyle aynı kişiyle bunları deneyimlersin. O yüzden yaşa- yaşadığın duygulardan kaçma, onlarla yüzleş canım benim. Bakalım o ne durumdaymış, onun enerjisi nasılmış, aklındaki kişi için gelsin. Bakalım. Hmm, güzel çıktı. O da bir tamamlanma enerjisinde artık. Dün de bu çıkmıştı ya. Artık bir şeyleri geride bırakmak, bırakmak istiyor. Bu yalan, dolan, ihanet, artık etik olmayan, dürüst olmayan, şeffaf olunmayan ne varsa bu ilişkiye zarar veren, aynı zamanda kendisine de bunlara artık bir son vermek istiyor. O da bunalmış ve hayatında yeni bir sayfa açmak istiyor. Artık diyor buralardan umuyorum ki inşallah alması gereken dersleri almıştır. Evet, şöyle ki canım benim, gerçekten şunu da fark etmiş gibi görünüyor. Dedim ya, yine gelen kart bize ilişkilerde, özellikle ilişki açılımlarda, açılımlarında partnerimizin bize aynalık yaptığını anlatan karttır. Bu insan da kendisine bakmaya başlamış sanırım. Öyle görünüyor, güzel görünüyor. Bir de şöyle bir şey de çıkıyor. Hani kendisine bakmaya başlamış, kendisiyle de yüzleşmeye başlamış. Neye son vermesi gerektiğini de Evet, burada bir şey e, gözüme çarptı canlarım benim. E, dişil bir enerji. Bu anne figürü olabilir, size zarar veren, e, illa anne olmak zorunda değil. Ama yaşça büyük bir kadın ya da e, olgun bir kadın da olabilir. Bunun size verdiği zararlar artık e, bu ilişkiye verdiği zararı da bir sonlandırma arzusu var. E, ne diyecektim ben, bir şey daha görmüştüm burada. Uçtu. Evet, güzel, derin derin düşünüyor. Aklınızdaki kişi güzel bir sürece girmiş. Kendi önünü kendisinin kapattığını, kendi e, yaptıklarıyla da e, çok fazla blokaj oluşturduğunu ya da engel oluşturduğunu e, fark ediyor. Evet, kendi hatalarını fark ettiğini söyleyebilirim. Güzel. E, sizi uzaktan izliyor, bol bol izliyor. E, sizinle iletişim kurmak istiyor ama bundan korktuğunu da söyleyebilirim. E, aranızda gerçekten çok fazla haksızlık olmuş ve artık bunu da bir dengeye getirmek istediğini söyleyebilirim. Yeniden temiz bir sayfa açmak istediğini söyleyebilirim yani. Neyin bırakılması gerekiyorsa, sonlanması gerekiyorsa, bu ilişkiyi ne tıkıyorsa, engelliyorsa bu enerjilere bir son vermek istediğini, böyle bir niyeti olduğunu söyleyebilirim. Sizinle paylaşmamış olsa bile. Şimdi bakalım. Senin bugün bırakman gereken duygun neymiş? Bugün neyin farkına varman gerekiyormuş? Güzel ruh kardeşim benim. Bakalım şifa olsun inşallah. Sende bir atalet, umutsuzluk, böyle olduğun yerde saplanıp kalma. Biraz da ki, kibir de olabilir. Yani dur bakalım. Sen her ne kadar bu insandan uzaklaşmış olsan da ki bir mesafe görünüyor muhtemelen. Hani bu fiziksel bir mesafe olmasa bile canlarım benim söylüyorum. Kolektif bir açılım. Herkes için farklı varyasyonları geçerli. Şimdi burada bir mesafe görünüyor. İlişkiden uzaklaşma görünüyor. Bu araya belli bir mesafe girmiş de olabilir, küsmüş de olabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz. Bunun dışında duygusal olarak partnerinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Artık o duygu yoğunluğu geçmiyordur. Duygularınız birbirine geçmiyordur. Duygusal iletişimi yakalayamıyorsunuzdur. Ee, bu da sende dalgalanmalara, iniş çıkışlara sebep oluyor. Ee, terk edilmek, kendini kaybetmek istemiyorsun. Ee, bu durum seni gerçekten yormuş ve hani bu ilişkide sen kendini seçmek zorunda kalmışsın. Çünkü yok olduğunu hissetmeye başlamışsın. Ee, umutsuzluğun seni, e, önünü göremeyişin, bu ilişkide önünü göremeyişin seni kendi içine yönlendirmiş. Ama hala bir e, küçük de olsa bir umut besliyorsun, bana gelsin. Ya da e, bu bana illa o kişi bana gelsin diye değil de artık istediğim gibi Olgun, ne istediğini bilen, kendi gücüyle beni ezmeyen, gücüyle bizi var edebilen, egosunu silah olarak kullanmayan, bizi büyütmek için, bizi geliştirmek için, beraberliğimizi sürdürebilmek için, hani bize iyi gelecek şekilde gücünü doğru niyetlerle kullanan bir insan istiyorsun. Artık bu durum değişip dönüşsün istiyorsun. Yani karşında baskın bir karakter olabilir ki öyle. Sen artık bayağı derin derin düşünüyorsun. Bu e, yaşadığınız yıkımların da sebeplerini artık anlayabiliyorsun. Güzel canım benim ya. Sen güzel toparlanıyorsun. Güzel, harika. Sevindim. Artık sınırlarını çiziyorsun. Netleşmeye başlıyorsun. Mesafeni korumaya başlıyorsun. Ee, doğru düşünmeye başlıyorsun. Yani seni mutsuz eden, seni üzen, senin hayatını alt üst eden şeylerin ne olduğunun farkına varmaya başlıyorsun. Yaşadıklarını derin derin düşünüp değerlendiriyorsun. Ve sonuç olarak kendi değerini fark edip, kendi gücünü toplayıp, sağlıklı sınırlar çizip e, netleşiyorsun. Ha, şu an için tamam bitti diyebilirsin ama e, bu enerjin de e, şöyle ki dalgalı canım benim, değişebilir. Yani sen tam artık bitti deme noktasına gelmişsin ama e, bu konuda da hala o duygusal bağı hissediyorsun. Her ne kadar bu sevgiyi o insanla yaşayamasan da yine de o bağı hissediyorsun ve e, bir umut belki gelirse ve benim e, istediğim şeyi önüme koyarsa ancak şu koşullarda ben o insanla tekrar birlikte olabilirim de diyorsun. Bakalım o insanın, aklındaki kişinin sana karşı en derin duyguları nelermiş? Buranın havası o kadar değişken ki dün efsaneydi, soğuktu, karanlıktı, kapalıydı. Bugün aydınlık, sıcak, balkonu bile açtım. <laughs> O insanın en derin duyguları. Çok güzel bir hesaplaşma yaşıyor. Bakalım hadi bu içinde kendisiyle yüzleşme olsun. Ee, şöyle ki bu insan da e, bulunduğu konumu artık e, sosyal hayatında ya da bu ilişkide hangi konumdaysa bu konumu korumak istiyor. E, bu konuda da e, ne yapacağını tam olarak bilemiyor. E, hem içinde bulunduğu koşullar, yani ilişkinin dışındaki koşullarla ilgili bir e, kendini korunma, savunma çabası var. Belki bu ilişkide de bu şekilde, ilişkide de kendini korumaya, savunmaya ihtiyaç duyduğu e, düşünceleri var. E, bunlarla ilgili çok fazla gelgiti var. Ne yapacağını bilmediğini söyleyebilirim. Bunları çok derinden düşündüğünü söyleyebilirim. Aynı zamanda bu durumdan çıkıp sana da bir adım atma isteği var. Sana da gelip görüşme isteği var.
Geçmişte kafası çok karışmış, kafasının karıştığı şeyler yaşamış. Evet, şu an birbirinizden uzak görünüyorsunuz. Aranızda mesafe görünüyor. Dediğim gibi hani e, ayrı olmayabilirsiniz ama iletişim yoktur. E, ama burada e, şöyle bir şey de çıkıyor. Şehirler arası, ülkeler arası bir mesafe. Bayağı bir ciddi bir e, fiziksel mesafe de çıkıyor canlarım benim. Bazılarınız için geçerli tabii, hepimiz için geçerli değil. E, burada e, de, net bir karar almaya çalışıyor. Senin de eşitlik istediğini, adalet istediğini, e, bu ilişkiyi sürdürüp sürdüremeyeceğine dair gerçek değerler var mı? Bu değerleri karşılıklı yaşatabilir miyiz? Bunları sorguladığını ve bunları istediğini de biliyor. Eşitlik istediğini biliyor yani senin. Hakkının yenmemesini istediğini biliyor. Verdiğin değeri görmek istediğini biliyor ki en doğal hakkın. Burada <clears throat> evet, aklındaki kişi biraz e, egosuna çok değer veren bir insan olduğu için o var ettiği kimliği e, bir profil oluşturuyor, bir imajı var ve bu imajı toplum içinde olsun, ilişki, ilişki içinde olsun korumaya çalışıyor. Ve senin sevgin onun kendini güçlü hissettiği o karakteri sarsıyor, biliyor musun? Ve bu yüzden e, kararsızlıkları var canım benim. Şu an çok ikilemi var ama güzel düşünüyor, sevindim. Harika. En azından senin de ne istediğine dair güzel fikirler edinmiş diyebilirim. Şimdi bakalım. Ruhun sana bugün ne söylemek istermiş diye sorduk mu? Sormadık. Bugün bırakman gereken şey sorduk. Ruhun sana ne söylemek istermiş? Onu soralım. Bakalım ruhun bugün sana ne söylemek istermiş? Sana şifa olsun, ışık olsun. Yoluna ışık, aydınlık, karanlıklarına aydınlık, kalbindeki yaralara şifa olsun. Bakalım sana. Ee, şimdi bu etik olunmayan, dürüst olunmayan, e, hilenin, hurdanın, yalanın, dolanın olduğu durumlar var ya. Diyor ki e, bunlarla ilgili eğer ki senin de kendine karşı, ki muhtemelen senin de kendine dürüst olmadığın, bunu kasıtlı yapmıyorsundur canım benim. Yani bazen biz bunun farkında olmuyoruz. Kendimizi kandırıyoruz, kendimizi manipüle ediyoruz ama bunu nasıl yaptığımızın farkında olmuyoruz. Sana diyor ki ruhunun sesini dinle, sezgilerini dinle. Sezgilerin sana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin gerçek, neyin sahte olduğunu söylüyor diyor. Ve e, bunlarla ilgili artık kendini de görüp e, bu sayfayı kapatman gerekiyor diyor. Kendine karşı dürüst olmaya başladığında e, senin içinde büyük bir iyileşme açığa çıkacak. Özellikle sezgilerini dinlemen gerekiyor güzel kardeşim. Belki rüya da görüyorsun. Rüyalarına da dikkat et.
Bu ilişkide kendini nasıl kandırdığını, kendini nasıl manipüle ettiğini, kendini nasıl görmezden geldiğini fark etmeni istiyor. Ve sınırlarını doğru çizmeni istiyor. Ee, hani sen diyorsun ya kendi içinde umutsuzluğa kapılıyorsun, bütün bağlar koptu diye. Hayır diyor, yanılıyorsun diyor. Bütün bağlar kopmadı diyor. Henüz her şey bitmedi diyor. Ve e, tutunduğun bir takım yanlış inançların var ve bunlara biraz e, hani sabit fikirli olmak diyoruz ya güzel kardeşim. Biraz sabit fikirli olduğun e, durumlar var. E, şöyle bir şey de var. Hani aileden öğretilmiş geleneksel e, bir takım şeyler senin e, bu ilişkide kendi değerini fark etmene engel oluyor. Neden? Çünkü şunu gördüm ben. Büyük ihtimalle sen özveriyi, fedakarlığı, hep kendinden vermeyi ve anaç olmayı öğrendin. Diyor ki e, sen diyor romantik bir ilişkide diyor, özellikle kadın ilişkisi, kadın erkek ilişkisinde diyor, sen anne değilsin. Sevdiğin adamın bir annesi var diyor. Ona annelik yapmaya kalkma diyor. Böyle bir yanlış inancın var senin diyor. Beni dinleyen bayan <laughs> arkadaşlarım için söylüyorum. Ya da erkeksen babalık yapmaya kalkıyorsun. İşte bu çok yanlış bir şey diyor ki bunu bırak diyor. Çünkü e, hiçbir çocuk ebeveyniyle romantik bir ilişki yaşayamaz. Canlarım benim, burası çok kritik, hassas bir nokta. İlişkilerde yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Birbirimize anne ve baba olmaya kalkıyoruz. Bu çok yanlış bir şey. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın, anne ve baba kutsaldır. Ve dokunulmazlık ilan ediyoruz. Bu e, şeyle, e, bu düşünceyle, bu düşünce yapısıyla yaklaştığımızda, bu yanlış inançlarla yaklaştığımızda partnerimiz bizi eşi gibi göremiyor. Kadını ya da erkeği gibi göremiyor. Böyle ne oluyor bu zaman? O zaman şöyle bir şey oluyor. Bilinçaltına şu mesajı verdiğimiz için, anne ya da baba mesajı verdiğimiz için görünmeyen bir duvar örüyoruz. Ve biz sağlıklı kadın erkek ilişkisi yaşayamıyoruz. O yüzden bu noktada hem beni dinleyen erkek kardeşlerim için söylüyorum, hem de bayan kardeşlerim için söylüyorum. Yaydığımız enerjiye, kendi frekansımıza da nasıl bir düşünce, duygu ve inançla nasıl bir enerji açığa çıkardığımıza da dikkat edelim. Çünkü bunlar görünmeyen bir duvar oluşturuyor. Sevdiğine dokunmak istiyorsun ama dokunamıyorsun. O duygularını geçiremiyorsun birbirine. Kadın olarak duygunu geçiremiyorsun, erkek olarak duygunu geçiremiyorsun. Yani şu bardak gibi düşünün arkadaşlar. Ben bu bardağı gözümün önünde, evet var, dokunmak istiyorum ama dokunamıyorum. Neden? Çünkü görünmeyen bir enerji engel oluyor. Böyle bir enerji açığa çıkartıyor. Buna dikkat edelim. Suyumu da almışken bir yudum su içeyim. Şifa olsun. Oh! Hepimize.
Temizlenelim, arınalım bütün negatif enerjilerden. Oh, hepimize yarasın, şifa olsun. Evet, bakalım o ne yapmayı planlıyor ve bu ilişki önümüzdeki günlerde nereye evrilirmiş? Önce o ne yapmayı planlıyor diye soralım bakalım. Sevgili beni dinleyen güzel ruh kardeşim, canım benim, bakalım aklındaki kişi ne yapmayı planlıyormuş? Hadi bakalım. Hepimiz şifalanalım arkadaşlar. Birbirimize öfke, kin, nefret beslemeyelim. Bunlar hem bizim iyileşmemize hem de e, sevdiğimiz insanların da iyileşmesine engel oluyor. Bizler hepimiz birbirimiz için bir elçiyiz aslında. Birbirimize gerçeği göstermek için, doğruyu öğretmek için e, hayatımızda karşımıza çıkıyoruz. Şimdi e, geçmişte çok kararsızlık yaşamış, yakın zamanda da korkuları, gelgitleri, önünü göremediği çok şey olmuş. E, muhtemelen o da şu an kendi içinden. E, onda da aynı şeyler çıktı ya. Aziz ve Azize. Şimdi onun da e, önünü görmesine engel olan e, yanlış inançları var. Aklındaki kişinin de yanlış inançları var. Ve e, şöyle de bir şey var. E, umuyorum ki fark ediyor. Bunlar dediğim gibi bilinçaltına ekilmiş, e, kodlanmış yanlış inanç ve e, düşünceler. Şimdi burada bir karma da çıkıyor açığa arkadaşlar. Burada şöyle bir şey olabilir. Geçmişte e, yaşadığınız şeyi birilerine yaşatmışsınızdır veya e, anne babadan, atalardan e, gelebiliyor bu yanlış zihniyet kod. E, ki muhtemelen öyle. Çünkü böyle bir e, şey döngü çıktı burada. Böyle bir e, bilgi açığa çıktı. Bu bir e, ektiğini biçme, karma. E, bu şey de oluyor. Aynı zamanda bizim farkında olmadan bilinçaltımıza kodladığımız o sıfır on sekiz yaş arasında e, ebeveynlerimizin duygu, düşünce, inançlarını veya onların deneyimlerinden edindiğimiz bir yanlış, sağlıksız e, kod var. Bilinçaltı kodu, inanç, düşünce var. Ve bunların farkına varmaya başlıyor sanırım. E, böyle bir enerji çıktı. Güzel. O insanda çok farkındalık açığa çıkıyor gibi. Bir mesafe oluşmuş. Şu an için bu mesafeyi korumak istediğini söyleyebilirim. Hani bir süre daha bu mesafeyi koruyacak. Aslında şunu hissediyor. Canım benim, belki sen de kendine itiraf edemiyorsun ama ikiniz de aslında şunu istiyorsunuz. Her şeye sıfırdan yeniden başlamak. Derinlerde bir yerde böyle bir ya da bu düşünce ara sıra gelip gidip kodluyor, yokluyor olabilir sizi. Kesinlikle bu ilişki dinamiğinde yaşanılan şeyler bir karmanın bedeli de olarak görünüyor arkadaşlar. Ee, şu an bu çok net oldu gelen iki kartla beraber. Ee, bilinçaltından da bu bilgiyi alıyor. Bunun da farkına varmış arkadaşımız, aklınızdaki kişi. Peki ne yapacak bakalım günün sonunda? Ee, şöyle eylem göstermedi. Henüz hareket için zaman, bir e, kart vermedi ama Bunu isteyip planlıyor. Ve şöyle de bir şey var, şunun da farkına varmış. Kendi içinde bir yüzleşme, hesaplaşma yapmıştı ya arkadaşımız. Bunun bir karma olduğunu ve bedel ödediğini de farkına varmış canım benim. Buradan tamamen temizlenip bu sayfayı tamamen kapatıp seninle e, yeniden bir sayfa açmak istediğini de söyleyebilirim. Ayrıca sana çok değer veriyor gerçekten. Sana çok değer veriyor ve o şeyi de e, adaleti sağlayamadığının farkında. E, bununla ilgili de sana haksızlık ettiğini de biliyor. Bunun da farkına varmış ve bunu da artık bir dengeye getirmek istediğini söyleyebilirim. Uy, saçlarım. Evet. Bakalım bu ilişki önümüzdeki günlerde neye evrilirmiş? Şu an eylem vermedi. Bugün için bir eylem, hareket enerjisi vermedi. Ama niyet verdi. Farkındalık verdi. Güzel bir sürece girmiş. Derin derin düşünüyor, hesaplaşıyor, kendisiyle yüzleşiyor. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Sizde de derin bir hüzün, keder, pişmanlık, acı enerji gördüm. Bu ilişki ilerleyen süreçte iyileşme yoluna, o şükürler olsun, göstereceğim. İyileşiyorsunuz. Güzel, güzel, güzel. Bu geçmişten gelen e, güzel çıktı. Gerçekten sevindim. Çok hoşuma gitti. Bakalım. Önümüzdeki süreçlerde kendinizi toparlıyorsunuz inşallah Allah'ın izniyle canlarım benim. Artık daha sağlıklı düşüneceğiniz bir boyuta e, ulaşıyorsunuz ve e, bu ilişkiye bir fırsat verme, bir şans daha verme e, düşüncesi, niyeti var. Kesinlikle çok güçlendi bu şimdi. Bakalım. Siz onun için çok değerlisiniz. Canım benim, beni dinleyen kardeşim, kız ya da erkek ol. Baba veya anne olmuyorsun partnerine. Bu ıı, ne var? Bak şimdi şöyle bir şey var. Senin güvenini kaybettiğini biliyor. Sana gelmek istiyor kesinlikle. Çok net bir şekilde ve ciddi bir şekilde gelmek istiyor. Ama şöyle bir şey var. Bak, kötü niyetli değil. Ama bir tilkilik yapabilir. Hani bir kurnazlık yapabilir. Bunu nasıl yapabilirim konusunda derin derin düşünüyor. Sana nasıl gelebileceği konusunda derin derin düşünüyor. Ama bu konuda biraz çakallık yapabilir. Ama şunu da söyleyeyim canım benim, kötü niyetli değil. Hani çakallık yapsa bile bu kötü niyetli değil. Belki seni biraz manipüle edebilir, zarf atabilir. O onun yolunu biliyor artık. Sen de tahmin edebilirsin diye düşünüyorum. Evet, ne geldik? Konuşturma kartlarımıza. Konuşturalım bakalım aklımızdaki kişiyi. Aha, iki tane kart attı. Hiç tereddüt etmeden çekeceğim onları. Hatta üçüncü kartı da aldım. <laughs> Biraz kibirli demiştik ya. Biraz e- egosundan taviz veremiyor. Bak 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 bak. Ee, diyor ki ya niye hep şeymiş gibi geliyor. Çok özür dilerim arkadaşlarım. Canlarım benim. Hani beni diyen, dinleyen kişinin kadın mı erkek mi olduğunu bilmediğim için. Şöyle diyor. Diyor ki bana artık aşkını haykırmanı istiyorum.
Ve diyor ki, demek istermiş ki tüm bu olanlar bittiğinde koşarak sana gelmek istiyorum. Ve son olarak affedilmeyecek hatalar yapmak istemiyorum. Yeniden aşk, iş, eğitim, her şeye, hayatına her şeye, evet böyle bir enerji çıkmıştı. Seninle her şeye sıfırdan başlamak istediğini söylemek istermiş güzel kardeşim. Bakalım son olarak evliyalarımızdan olmazsa olmazım. Çok seviyorum ben bu hakikat sözlüğünü. İlla her açılımıma da dahil etmek istiyorum. Bakalım evliyalarımız, ermiş zatlarımız, bu aşkın üstadları, aşkın kemaline ermiş ruhlar senin için ve onun için ne söylemek istermiş? Hemen açıyorum. <laughs> Sana diyor, beni dinleyen sevgili ruh kardeşim diyor ki bak içinde böyle bir haldesin demek ki, bunu da hissediyorsun bu enerjiyi. Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı, yüreğime bıraktım sana doyamadım. Ah ah, bağlar kopmamış. Ve e, Yunus Emre aklındaki kişiye söylüyor, diyor ki hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır dedi. Evet canlarım benim, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım bana Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Videoların altına da yükleyebildiğim ölçüde, ya yüklemeyle ilgili problem yaşıyorum. Benim internetle ilgili bir sıkıntım var sanırım. Onu da halledeceğim artık, değiştiriyorum inşallah. Bana özelden de özel açılım için ulaşabilirsiniz canlarım. Şifa olsun, yarasın hepimize. <laughs> Sevgi ve ışıkta bütünleşelim, birleşelim o saf sevgide. Aşkı, sevgiyi doya doya yaşayalım güzel, en güzel haliyle. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.